Şehir olarak bugün gerçekten Galatasaray'ı yenmek için çalışmaları yaptık. Hem takım olarak hem de tribünde taraftar olarak güzel bir taraftar vardı, koreografi vardı ama biz ne yaptıysak yani Galatasaray'ı yenecek bir oyun sergileyemedik. Maça çok iyi başladık. Güzel de bir gol bulduk. Bize göre hiç offside değil. Nasıl bir çizgi çizdiler, böyle elin bir küçücük şeyini gösteriyor ki o yani vücut veya ayak bizim bildiğimiz offside ama onlar yani buldu bir sebep. Buz gibi golümüzü iptal ettiler. Ondan sonra tabii biz çok istedik. Yakaladığımız pozisyonları yani değerlendiremedik. Sonra Galatasaray bir karambolde iyi bir gol vurdu. Yani çok sert bir şey, kalecinin yapacağı bir şey yoktu. İlk yarı öyle bitti. İkinci yarıya da biz dedik oyunu dengeleriz. Sonra fırsatlar yakalarız ama hemen gol yedik başlar başlamaz ilk dakikada. Ondan sonra zaten Samsunspor'un gücü bu kadar. Biz sezona başlarken hiç böyle hayal edemeyeceğimiz bir yerdeyiz. Ligin üçüncülüğündeyiz. Yaklaşık 23 haftadır üçüncüyüz. Bu bir tesadüf değil. Ama bizim kadromuz çok dar. 3 tane sakatımız vardı. Bunların ikisi ilk 11 oyuncusuydu. Onların yerini doldurmaya çalıştık ama olmadı. Sonuçta biz ligin sonuna kadar Avrupa hayalimizi kovalayacağız. Bizim zaten ne Galatasaray ne Fenerbahçe ne Beşiktaş rakibimiz. Bizim tek hedefimiz kim olursa olsun Avrupa'ya gitmek. Şu an görünen Beşiktaş'a karşı çekişeceğiz. Eyüpspor'a çekişeceğiz. Arkasından işte Başakşehir Göztepe var. Yani daha bu köprünün altından çok sular akacağını görüyoruz. Çünkü biz eğer Avrupa'ya gideceksek bizi Avrupa'ya götürecek iki takım var. Fenerbahçe ve Galatasaray. Çünkü ikisi de rakiplerimizle oynuyor. Bilhassa Fenerbahçe Beşiktaş'la oynayacak. Galatasaray Fener Eyüp'le oynayacak, Göztepe'yle oynayacak. Trabzon maçları filan var Galatasaray'ın. Yani zor şeyler. Biz de yenmemiz lazım. Samsunspor bu sezon ilk defa 3 maç peş peşe kaybetti.
Bu bizim için yani tehlike çanları. Biz çünkü bütün kredilerimizi bu maça kadar tüketmiştik. Bu maçta yeni bir beyaz sayfa açıp yeni bir başlangıç yapalım istedik. Ama biz çok istememize rağmen Galatasaray bizden daha fazla istemiş, daha fazla çalışmış. Sonuçta Galatasaray istediği 3 puanı aldı. Onları tebrik ediyoruz. Biz de artık önümüzde iki tane deplasman var. Alanya ve Bodrum. Bu ikisi de çok zor maç. Onlara bakacağız. Hayırlısı diyelim. Yani çok üzüldük. Maç öncesi oyuncularımla özel görüşmeler yaptım. Toplu görüşme yaptım. Herkes hazırdı yani. İnanılmaz bir istek vardı. Ama dediğim gibi bugün yaratamadık yani istediğimiz o pozisyonları filan. Bu da Galatasaray'ın iyi bir takım olduğunu gösteriyor. Yani ligin birincisini yenmek demek kolay değilmiş. Biz denedik, olmadı. Çok istedik, olmadı.